Dexter'ın Laboratuvarı en popüler çizgi filmlerden bir tanesi. üç sezon ve bir de filmi olan bu seri tüm zamanların en ikonik Cartoon Network çizgi filmlerinden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. bin dokuz yüz doksan beş yılında Cartoon Network'ün çıkardığı ilk çizgi film olmasından bahsetmeye bile gerek yok. Bu videoda dizinin başlangıcından sonuna detaylı bir şekilde bakacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü bu konsepte yeniyim ve desteğinize ihtiyacım var. Dexter'ın Laboratuvarı, Kaliforniya'da Genius Grove denen kurgusal bir şehirde geçiyor. Ancak yanında yaşadıkları büyük şehrin adı çizgi filmde asla geçmiyor. İlk öncelikle Dexter'ın ailesini tanıyalım. Tahmin ettiğiniz gibi anne adını kullanan annesi. Asla inanmayacaksınız, babanın adı Baba. Ve ailenin diğer üyesi Dee Dee, Dexter'ın ablası. Dexter'ın tüm ailesi Dexter'dan daha zeki olarak tasvir edilir. Hatta bazen oldukça aptal olabiliyorlar. Özellikle de Dexter'ın sinirlerini çok bozan Dee Dee. Elbette çizgi filmde gösterilen diğer karakterler de var. Bunlardan biri Dexter'ın ikonik baş düşmanı Mandark. Dexter'ın evinin yakınında yaşayan başka bir dahi çocuk. İkisinin de birbirlerinden nefret ettiğini söylemek pek de yanlış olmaz. Diğer karakterler ise Dexter'ın evcil hayvanı maymun. Phineas ve Ferb'deki Ornitorenk Perry'e çok benzediği söylenebilir. Çünkü onun da gizli bir hayatı var. Kız arkadaşı Ajan Honeydew ile suçla savaşıyor. Birkaç kez ortaya çıkan bir başka grupta Justice League ve Avengers gibi ünlü süper kahramanların parodisini yapan Justice Friends'tir. Ancak çizgi filmde çok da gözükmemektedirler. İlk bölüm ile başlayalım. Dexter'ın boyutlar arası bir canavarı ışınlamasıyla başlıyor bölüm. Ardından o canavar Dexter kapıyor ve onu yemeye çalışıyor. Dexter canavarın midesindeyken geleceğe bir not yazıyor ve onu Dee Dee'ye veriyor ve ardından Dee Dee'ye zaman makinesini kullanmasını söylüyor.
Makinenin içine girmen gerekiyor. Böyle mi? Ayvayı yedim.
Dee Dee geçmişe gittiğinde Dexter ona inanmaz ve canlı canlı yeniyorken bile seni geleceğe yollamazdım diyor. İronik. Dexter ona ancak arka bahçede geçmişteki haliyle sohbet ettiğini görünce inanır. Ondan sonra Dexter'ı manipüle ederek kendileriyle oyun oynamasını sağlarlar. Ama Dexter bundan nefret eder ve geçmişteki notu okumaktan vazgeçer. Dexter boyutlar arası ışınlayıcısını iki Dee Dee üzerinde test etmek istedi. Tabii ki bu daha önceki canavarı ortaya çıkması ve Dexter'ın canavarın karnındayken bir mektup daha yazmak zorunda kalmasına sebep oldu. Ve D D'ler bir kez daha zamanda geriye gittiler ve bölüm bitti. Birinci sezon ikinci bölümde Dexter'ın süper güçlü bir evcil hayvan yapmaya çalışmasını izliyoruz. Maymunun üzerinde birçok deney yaparak ona süper güçler kazandırmaya çalışıyor. Ama maymunun zaten özel güçlerinin olduğunu bilmiyor ve ayrıca ajan Honeydew adında çok da güzel bir kız arkadaşı var. Ama işler beklenildiği gibi gitmiyor ve maymun ajan Honeydew'dan telepatik bir mesaj alıyor. Şehrin başının dertte olduğunu söylüyor ve maymun süper kahraman kostümünü giyerek ve tabii ki uçarak olay yerine gidiyor. Lav canavarı şehrin altında huzur içinde uyumaya çalışıyor ama insanlar çok gürültü yapıyor ve sonunda onu uyandırıyorlar.
Size nazikçe söylüyorum. Lütfen biraz sessiz olur musunuz?
Çok kolay oldu.
Maymun lav canavarının uyandığını fark ediyor ve rüzgarlar ile onu sallayıp uyutuyor. Ama tüm insanlar sevinince lav canavarı tekrardan uyanıyor ve bölüm bu şekilde bitiyor. Diğer bir bölümde ise Dexter'ın annesinin halsiz bir şekilde yatakta yattığını görüyoruz. Dexter ilk başta ne olduğunu anlamıyor. Dee Dee annenin hasta olduğunu söylüyor ama Dexter buna inanmıyor. Annelerin hastalanmadığını, hastalara bakanların onlar olduğunu söylüyor. Sadece annesinin ona hasta olduğunu ve eve bakmak için Dexter'ın yemek ve temizlik yapması gerektiğini söylediğinde ona inanıyor. Ama Dexter ne yapacağını bilmiyor çünkü daha önce hiç temizlik yapmamıştı. Sonrasında Dexter temizlik yapmaya çalışıyor. Dee Dee ise yemek yapmaya çalışıyor.
Böğürtlenli mi yoksa?
Hayır.
Peki bilemedim, sen söyle.
Çamur.
Aa, çamur. Hiç aklıma gelmemişti.
Çok kötü yemek yaptıktan sonra Dexter kendi anne robotunu üretiyor ve robot bütün ev işlerini yapıyor. Daha sonrasında Dee Dee ile robotun kumandası için kavga ediyorlar. Kavga ederken robot tüm evi bildiğin yıkmaya başlıyor. Dexter buna karşılık anne droid üç bin yapıyor ve anne robotlar bildiğin Mortal Kombat gibi kapışmaya başlıyorlar. Daha sonrasında Dee Dee ile Dexter camdan dışarı çıkıyorlar ve babasının eve geldiğini görüyorlar. Babası eve geldiğinde tüm ev yıkılmış bir şekilde olmasına rağmen babası pek olayları takmıyor ve herkesi selamlayıp geçiyor ve bölüm burada bitiyor. Sıradaki bölümümüz Justice League ve Avengers'ın Dexter evreni versiyonu olan Justice Friends'in yer aldığı ilk bölüm. Bölüm ilk olarak güreşçi ile başlıyor. Bu karakter galaksiler arası güreş şampiyonu olarak tanıtılıyor ve Justice Friends'e meydan okuyor. Eğer hiçbiri onu yenemezse o zaman dünyayı yok edeceğini bile söylüyor. Güreşçi tüm herkesi dövüyor ve kimse onun karşısında başarılı olamıyor ve maymun sahneye çıkıyor. Güreşçi onu çok tatlı bulduğu için savaşmak bile istemiyor. Güreşçi sonunda maymunla dövüşmeye karar verir ve onu kesinlikle yok eder ve onu yere serer ve muhtemelen dövüşü kazanır. Maymun ağır yaralı olmasına rağmen ayağa kalkar. Küçük maymunun içinde o kadar çok cesaret vardır ki maymun güreşçiyi yenememiş olsa da maymunu galip ilan eder ve güreşçi dünyayı bağışlamaya karar verir. Ve bölüm maymunu alkışlayan bir kalabalıkla sona erer. Dexter's Rival bölümünde Dexter'ın baş düşmanı Mandark'ı öğreniyoruz. Aslında bu bölüm çizgi filmin ilk bölümüydü. Ancak bir sebepten yayınlanan üçüncü bölüm oldu. Dexter'ın dünyasında çok önemli bir karakteri ve dizinin tamamı boyunca aktif rol oynayacak baş düşmanını tanıtıyor. Dexter bir dahi ve bununla bayağı bir gurur duyuyor. Sınıfının en zeki öğrencisi ve bütün sınavlarda en yüksek notu o alıyor. Ta ki Mandark ortaya çıkana kadar.
Evet çocuklar, yeni bir yıla daha başladık. Hemen derslere başlayacağım ha, evet.
Cevap hidrojen.
Ha, ha, evet, e, hidrojen tam sormak üzere olduğum sorunun doğru cevabıydı.
Dexter'ın egosuyla uğraşmaya başlar. Bölüm Mandark'ın sınıftaki her cevaba doğru cevap vermesiyle başlar. Mandark Dexter'a laboratuvarını sorana kadar Dexter Mandark'ın laboratuvarından etkileneceğini sanar. Çünkü başka kimse de olmayacak kadar müthiş bir şeydir. Mandark Dexter'ın laboratuvarına geldiğinde esneme cüretini gösterir. Ayrıca Mandark çok çok daha büyük olan kendi laboratuvarına ışınlar Dexter'ı. Mandark Dexter'a uşağı olmasını ya da laboratuvarını sonsuza dek kapatmasını söyler. Çünkü kendi araştırmasına devam etmesi Mandark'ın kendi araştırmasıyla karşılaştırılamayacak kadar büyük bir enerji kaybı olacaktır. Dexter eve ışınlanır ve sevgili bilgisayarına veda ederken sessizce ağlar ve laboratuvarını kapatır. Ardından hayatı darmadağın olurken acı içinde bağırır. Mandark Dexter'ın yenilgisine alaycı bir şekilde güler ve dürüst olmak gerekirse ben de bu adamı sevmemeye başlıyorum. Yani çizgi filmin adı Dexter'ın Laboratuvarı, Mandark'ın laboratuvarı değil ki. Dexter depresyona girer ve öğretmenleri onu okulda umursamaz ve bu yüzden egosu sarsılır. Ama her şey Mandark'ın Dee Dee'nin sesini duymasıyla değişir. Mandark Dee Dee'ye sırılsıklam aşık olur. Kızlara takıntılı olmak Dexter'ın hiç uğraşmadığı bir sorundur. Bilgisayarına olan garip takıntısını saymazsak. Mandark'ın Dee Dee'ye olan ilgisi Dexter'ın ona karşı entrika çevirmeye başlamasına neden olur.
O sadece benim işe yaramaz kız kardeşim değildi.
Didi.
Mandark Dexter'a kız kardeşini ayarlaması için yalvarır ve Dexter Dee Dee'nin Mandark'ın laboratuvarına her şeyi kıracağını fark eder. Dexter Dee Dee'nin yatak odasının kapısından başlayarak Mandark'ın laboratuvarına kadar takip etmesi için şekerler bırakır. Dee Dee geldiğinde Mandark ona kendisiyle dans etmeyi teklif eder ve Dexter'ın umduğu gibi olur. Dee Dee dans ederek etraftaki her şeyi kırmaya başlar. Dexter ise uzaktan izleyerek kutlama yapar. Sizlere birinci sezonun detaylı bir şekilde özetini geçtim. İkinci sezonun özetini istiyorsanız beğenerek bunu belli edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.